Dolapları, yüksek dolapları, bu alçak kapalı dolapları ne yapacağım?
Şu tekli dolapları. Evet. İçeriye çekmece falan da yapılacak. Daraltalım, ne diyorsunuz? Şimdi istiyorsanız şu karşıdaki duvarı da aynı şekilde yapalım.
Çok girişi, çok girişi daraltmayın.
Tam şuradan da şunu da
Evet, evet.
Şurada, şurada bir metre izin vermemiz lazım.
Alın şöyle. Karaköprü'nün evladı olarak büyüklerimize hizmet etmek istiyoruz. Ömrünü vatanına veren, çalışmasına veren, bugün emekli olan, Karaköprü'de yaşayan tüm emeklilerimiz için bir yaşam merkezini planlıyoruz. Aslında bir emekliler lokali, emeklilerimizin gidip orada zaman geçirebileceği, sosyalleşebileceği, okuyabileceği, arkadaşlarıyla bir araya gelip sohbet edebileceği, e, belediyemiz tarafından işletilecek güzel bir merkeze doğru gidiyoruz. İnşallah çok yakın bir tarihte, hedefimiz bir ay içerisinde bu yaşam merkezini emeklilerimizin kullanımına sunmaktır. Şimdi yoğun bir çalışma yapılıyor. Gerek dış alanlarıyla, dış mekanlarıyla, gerek bahçesi çevre düzenlemesiyle, gerekse de içerideki unsurlarla emeklerimizin gayet mutlu olacağı, memnun olacağı bir merkeze doğru gidiyoruz. Biz şuna çok önem veriyoruz. Her kesime adil hizmet etmek istiyoruz. Her kesimi düşünüyoruz. Her kesimi Karaköprü'de mutlu etmek bizim temel yaklaşımımız. Bu anlamda güzel faaliyetlerde bulunan hem Park Bahçe Müdürlüğümüzü, hem Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüzü huzurlarınızda tebrik ediyorum. Çok yakın bir tarihte emeklerimizin hizmetine girecek. Yüksek dolapları, bu alçak kapalı dolapları ne yapacağım?
Evet.